Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi yine bir petek temizliğine geldik. Bu şekilde cihazımızı bağladık. Şöyle. Yine sadece bir peteğimiz. Lütfen her iki sene bir petek temizliği yaptıralım. Akkuş nokta com YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Açın. Sadece bir peteğimiz. Sadece bir peteğimizden gelen sularımız. Lütfen petek tesisat temizliğimizi her sene düzenli olarak yaptıralım. İki sene bir en az petek temizliği, tesisat temizliği yaptıralım. sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dört seksen Şahin Bey, Gaziantep. Sadece bir peteğimizden gelen pislikler. Herkese hayırlı günler.